Değerli izleyiciler, İstanbul Taksim'de yolcu seçen taksici denetime takıldı. Aracı bağlandı. Şoför anahtarı polise vermek istemeyince de gerginlik yaşandı.
Arabamı bağlatma.
Abi böyle bir şey yaparsan
Arabamı bağlamayın dedi, polise anahtarı vermedi. Taksici cezaya tepki gösterdi.
Abi kenara bir geç. Bak hala aynı şeyi konuşuyoruz.
Görüntülerin adresi İstanbul Taksim. Trafik ekibi taksilere yönelik denetim yapıyordu. Yolcu seçtiği tespit edilen bir taksi şoförü durduruldu.
Beyefendi, yolcu seçtiğiniz. Tamam beyefendi, yolcu
Taksiciye 4064 lira para cezası kesildi. Aracı bağlanacaktı ancak şoför duruma itiraz etti.
bir şey yaparsan, arabamı bağlatma. Abi böyle bir şey yaparsan,
Aracına binerek uzaklaşmak istedi. Polis anahtarı alarak ona engel oldu. Taksici ve ekip arasında tartışma çıktı.
Yapma gözünü seveyim, arabamı niye bağlıyorsun abi ya? Niye? Niye? Niye bağlıyorsun? Değişim saati.
İtirazı şoförü cezadan kurtaramadı. Araç trafikten men edildi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.